Beautiful.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Muratcan. Bugün sizlerle birlikte Sınır Tanıma adlı kanalımıza ilk video çekiyoruz. Arkadaşlar mini game çekeceğim de son oyun başlarken son anda videoya girmeyi unutmuşum. Son anda girdim. O yüzden böyle oldu. Bunun için özür dilerim. Arkadaşlar kanalımın adı Sınır Tanıma. Arkadaşlarım da katılabilir. Bir arkadaşım katılabilir belki. Ee, ama bir arkadaşım benimle ortak çek- video çekecek. İnşallah güzel bir başlangıç olur. Beğeniliriz inşallah. Neyse. Takım arkadaşım da ne yapıyor artık anlamadım. Yuh. Kır bakayım şunu. Bir saniye. Arkadaşlar çok fazla lag var. Sanırım şey arkadaşlar, bu haritada daha önce oynamadım. Yeni gelmiş galiba. Şöyle ineyim. Ben yine de korkuyorum. Şuraya atla. Yolumuz da var. Geri çıkabiliriz. Şöyle pantolon aldı elimize. Hı. Oo, güzeldi. Arkadaşlar videoyu durdurmak zorunda kaldım. Şöyle yukarı çıkalım. Pac-Man mi? Pac-Man ne alaka? Daha benim arkadaşım yok. Takım arkadaşım. Adamlar bana geldi. Abi tek kişiyim, ne yapacağım? Abi öldüm ya. Üf. Neyse arkadaşlar, bu ısınmayla ilk oyunuma girdim. Daha zaten ben de yeni girdim. Oynamıyordum. Yeni direkt başka bir haritaya girelim. Hı, tamam, tek kişilik. Adalar dip dip olunca direkt adamlar geliyor. Çok saçma olmuş timli. Şimdi kendimizi gösterebiliriz. Direkt şunu alacağım. Arkadaşlar çok fazla beğeni gelirse sizin de sizleri de videoya alacağım belki ileride. Yani siz de videoya alırım video çekerken. Hmm, orada var bir tane chest.
Arkadaşlar benim kanal ortağım Buğra adlı arkadaşım. Şey birlikte video çekeriz biz ara sıra. Ama çoğunlukla başka bir arkadaşım var. Onunla birlikte çekeriz. De o kanal ortak değil yani. O misafir olarak katılır. Hmm, bilmiyorum, çok isterse o da katılabilir belki. Ben tek kişilik kanal kurmayı sevmiyorum. Ortak kurunca daha güzel. Şu hızlı daha hasar kalsın. Hmm, bu adamı keser miyiz ki? Bakayım da. Hmm, biraz zor keseriz. Arkalarsak ama rahat alırız. Ee, çok çok yapışkan. <laughs> Slime bloğu hiç sevmiyorum zaten. Adam bizi gördü mü? Arkadaşlar sessiz olun. Adam bizi görmüş olabilir ve gördü. Kartopu atıyor. Ah. Kartopu da yok ki bizde. Allah. Şöyle bir anında hasar atalım. Daha değmedik. O kartopun bitecek. Şöyle yol yaparsak zor atar aşağı. Öbür taraftan gelen yok. Ortaya mı gitseydim ya? Arkadaşlar bu da bir taktik. Daha şimdi buldum. Aha bitti vallahi kartopu. Bitti mi? Aha bir yumurtası var. Hii, düşüyordum. Arkadaşlar o zaman ne yapacağız? Ortaya gideceğiz. Çünkü arkadaşlar adam çok uyuz. Kartopuyla bekliyor. Şimdi fall damage yemek istemiyorum. Hı.
<laughs> Adam oraya bakıyor hala. Hmm, doğru. Optifine'e girmemiştim arkadaşlar. Uzun da yok. Görme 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 görme. Hii. Arkadaşlar blok lagı. Blok lagı oldu. Hii. Abo. Hepsinin yüzünden. Sen olmasaydın ben oraya gelecektim, seni kartopu atmasaydın öldürürdüm seni. Zaten çok noob görünüyor. Adam hala benim orada olduğumu düşünüyor salak. Neyse direkt buradan beyazcı şey haritaya girelim. Dans. Bu haritayı bilmiyorum. Girince hatırlarım belki. Yok arkadaşlar, ilk defa girdim haritaya. Buranın Skywars'ı yenilendi arkadaşlar. Peak Party serverında oynuyorum. Aşağıda link şey I P'sini veririm, server I P'sini. Daha merak ettiyseniz şimdi söyleyeyim. Şöyle. Böyle yazılıyor arkadaşlar. Sil. Oyun başladı. Hmm, şöyle aşağı inelim. Mod. Ona takılmadan. Chest. Abi durumumuz çok kötü. Uf. Arkadaşlar böyle durumum kötü olunca gıcık kapıyorum. Başka chest var mı? Ha, var. Abo. Gitti, tamam, oyunu kaybettik. Anında hasar iksirimiz var. Ona hmm, aşağı düşmez ki. Yes, adam arkalıyor onu. Onu adam arkalayacak. <laughs> Tim tim. Adam aldırmadı. Hmm. dokuza al şunu şöyle. Abi ben diamond kılıç yapabilirim, at bunu. Diamond'ım olduğunu fark etmemiştim. Gelme.
Arkadaşlar adam bizde oyun oynuyor. Nerede? Hmm, tepede. Aha gördüm. Üf, arkadaşlar adam resmen bizde oyun oynuyor. Tüm blokları kırarız biz de. Gel. Abi ya, P V P'm çok kötü. bir sekizde çok kötüyüm arkadaşlar. Yani uzun süredir bir sekiz oynamıyorum, P V P'sini falan her şeyini unutmuşum. Arkadaşlar bana noob demeyin. Yani bir sekiz bayağıdır bir sekiz oynamıyorum. Hep bir nokta on, bir nokta dokuz oynuyorum. Daha alışamadım. Neyse alışırız biraz oynayınca. Aa, tamam timle. Aa adalar da uzak. Tamam gelmez kimse. Bu tabela... Arkadaşlar tabelalar niye böyle oldu bende? Yorumlarda söylerseniz sevinirim. Düzeltmeyi çözümünü de söylerseniz düzeltmeye çalışacağım. Al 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 al. Açamadım. Ah yay. Yukarı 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 yukarı. Bıraktın mı bana bir şey? Allah. Aşağıda bıraktın mı? Hmm. Ha, dia. Neredeydi o dia? Ha, şurada. Şuradan da bir dia alalım. Tamam, dia kılıcımız var şimdi. Yani en azından hiçbir şeyimiz yok diye üzülmeyelim. Tabelaları göremediğim için ne yazdığını okuyamıyorum. Şöyle, şunu giymeyi unutmuşum. Şöyle yap. Şunu şöyle koy.
Şimdi bir saniye bir şey ha, bulmuş. Şunu buraya koy. Bunu buraya, bunu buraya. Bunu atabiliriz. At, at. Çakmak taşını at, at. İşte şu eksiğini basalım. Abi acıkıyoruz. Yemek yok. Adamımı öldürdü. İyi. Sen bizden misin? Evet, sen bendensin. Abi ortaya da gitmek istemiyorum. Yemek yok. Ya ne yapayım Tom? Adam geri gitti Meyze. Ne yapıyor bu? Arkadaşlar şu an adama görünmek istemiyorum. Çünkü adamın seti iyi. Şöyle. Arkadaşlar bir de ben oyun oynarken çok sessiz kalıyorum. Şunu keserim değil mi? Abi. Görünmek. Arkadaşlar bir, bir daha tam alışamadığım için dalacağım ya. O kadar da korkaklık olmaz. Aldık. Adamın diamond chestplate'i var, giymemiş. Hmm, anında hasarı alayım. At, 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 at bunda. Hmm, şunu al. Çevir, işimize yarayabilir. Arkadaşlar aşağı atacağım. Git buradan. <laughs> Aldık. <laughs> Arkadaşlar ne güzel arkaladım. Hmm, aşağı inelim. Çok fazla diamond var, kazsam mı? Çok diamond var, kazayım biraz. Aa, bak X P'miz var. Kılıcımıza basabiliriz X P. Şunu da al. Hatta diamond falan kazalım ki bayağı X P'miz olsun. Nereden geldi o chest'esi? Adam güçlü mü?
Arkadaşlar böyle giderse açlıktan öleceğiz biz. Şöyle gidelim. Şurada kaz. Şurada kaz. Şunu da al. Allah! Allahu Ekber. Aldık. Bu bizim adam mı? Abi çok korktum. Oku var. Tamam. İşimize yaradı. Yemek yok. Şunu iç, yoksa canımız rejenlenmeyecek. Şöyle gereksiz eşyaları at. Şöyle. Abi odunlarımın hepsini attım. Neyle şey yapacağım? Sen de git, sen kal. Abi pantolonu yetti sadece. Dört tane daha diğer ihtiyacım var. Neyse boşver, enç basalım kıl kılıcımıza. Korktum be adam. Abi yendim. Ana iki adam mı? Aa, üç adam almışım. Sıralamada ikinci killer, ikinci öldürücü olmuş. Hmm, arkadaşlar ne kadar oldu ki? Uzamasın video. Neyse son bir tane girelim. Soloymuş, tamam, kısa bir sürer bu. beş, dört, üç. Arkadaşlar burada da yazıyor. Kaç kişi olduğu da yazıyor. Süre. Oh be, yemek sıkıntısı çekmeyeceğim. Şunu giy. Bu ne? Bu kimin kafası? İskelet kafası. Arkadaşlar neden bende her şey ruh gibi gözüküyor? Bekle, ayarlarda bir şey mi var? Her şeyimizi alalım da hazırlıklı duralım. Adam gelip kesmesin bizi. Şimdi şunu giyelim. Kılıç yok. Şöyle. Neyse ayarlarımıza bakalım. Videoda da yapılacak şey mi ya? Video ayarları da değildir kesin.
Video ayarlarındadır. Hmm. Anlamadım. Boşver ya. Videodan sonra bakarım. Çözümünü ararım. Siz biliyorsanız arkadaşlar yorumlarda lütfen belirtin. Şunu şöyle basalım kendimize. Pusula şurada kalsın ya, adamların yerini bulmak için. Şunu at. Zehir de kalsın. Şunu şöyle indir. Arkadaşlar adamlar kazmayla dalacağız. Bunu açtık. Buna, aa bunu açmamışız. Ama yine kılıç çıktı. Bir saniye, bir şey unuttum galiba. Yok. Yayları bilerek bıraktım. Şimdi buraya gereksiz itemleri bırakacağım. Olta kas. Bu da dursun. Böyle olsun. İyi. Şöyle basalım arkadaşlar bunu da. Aa, bu demir de yok. Bir tane var. Şundan demir çıkarayım. Bir saniye, bir tane diamond. Aa, iki tane diamond var ki meclimizde. Kazarım yaparım da bu diye aşağı düşer. Altını şöyle kapatalım. Kapatalım. Şöyle gel. Tamam. Şimdi kılıç yapalım. Arkadaşlar craftinglerle çok uğraşıyorum biliyorum. Ama yoksa adam kesemiyorum. Ama bir şöyle dört at. Birleştir. Yok ya da atma. Sonra arkasından alırım. Şöyle. Şöyle yap. O biti biti. Sen git. Sen de gidebilirsin artık. Tamam. Abi ne yapmışsınız siz? Lav filan dökmüşler. Neyse böyle gidelim, gidelim, gidelim nereye kadar? Üç tane adam öldürmemiz gerekiyor. Onlar birbirlerini öldürürse tabii daha da az olabilir. Tamam, bunu artık bırakabiliriz. Gerek kalmadı. Sen git.
Tamam. Tam setimiz de gayet iyi. Oo, ne biçim lag oldu öyle. Ortada adam var ve bir adam daha geliyor. Kaç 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 kaç. Onu keser miyim ki? Hmm, yumurta tamam, işime yarar. Neyse, adam yol yaptığında gitmem lazım. Allah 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 Allah. Gelme. Nerede o chest? Gelme. Abi vuramıyorum ki adama. Hack. Hack değilse yani yuh diyorum. Ya hack ya da adam en iyi P V P'cilerden. P V P P V P P. Konuşamadım ve rap'e döndürdüm. Vay canına. Tamam, başlayalım. Aha, bu ben bir haritaya daha girdim. Çok uzadı video. Sonra gitmeyecek. Göreceğim. Arkadaşlar bu YouTube'a video atma olayı çok uzun sürüyor. Videoyu çekmek kolay da atması zor. Arkadaşlar bu son el. Ben her ihtimale karşı her oyunumda bunu yapıyorum. Aşağı düşerim, suya tutunur gelirim mesela. Daha önce yaşadım. Abi bu kadar kötü şeyle çıkmak zorunda mı her? Ya setim iyi oluyor, kılıcım kötü oluyor ya da kılıcım güzel oluyor, setim kötü oluyor. İkisi aynı anda hiç düzgün olmadı. Şöyle iki tane çakmak yapalım. Bir tane daha suyumuz varmış. Bunu da arka taraflara boşaltalım. Birine tutunamazsak diğerine tutunuruz. Şunları da at. Kalsın. Şunu at, at, indir. At, indir. Tamam. Şöyle gidelim.
Adamın durumu inşallah kötüdür. Aha kötü. Vallahi billahi kötü adamın durumu. Adama işkence yapacağım. Çin işkencesi. Abi, abi patlayacak. Abi ya zehiri attım yanlışlıkla. Bittim ben. Aha. Abi canım çok az. Allah. Abi panikten kendimi yaktım. <laughs> Neyse arkadaşlar, bugünlük bir kere kazandık. <laughs> Nubluğumuzu gösterdik bugün ama iler sonradan düzelecektir bu. Biz de çok iyi oynayacağız ileride. Hayaller ve gerçekler. Neyse arkadaşlar, bugün bu kadar, görüşmek üzere. Bay bay. Laga bak laga.